Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar benim tek Skyblock, One Block Skyblock'ta anlattığım o ekipli savaş arkadaşlar bu. Evet. Bizim surumuz arkadaşlar bu. Bu arada arkadaşlar bu bir tanıtım. Bu video 4 like gelirse bu videoyu daha çok devam bölüm haline getireceğiz. Hiç bıkmadan siz bitireceksiniz yani bunu. Neyse. Arkadaşlar buraya ben Çin seti çektim. Biz 3 kişiyiz. Onlar da 3 kişi. Arkadaşlar şimdiki bu sunucuda arkadaşlar önceden anlatayım ben olayı. Önceden bu sunucu ilk kurulduğunda arkadaşlar ilk kurulduğunda şeydi, İlyaslar çok güçlüydü. Tabi İlyasların ben evine gittim merhaba demeye. Yani kötü bir amacım yoktu. <laughs> Dedim beni de alın aranıza. Onlar bana dedi ki sen bizim eşyalarımızı çalarsın. Bu yüzden gelme dedi. İlyas dedi tabii. Mahmut abi demedi. Mahmut abi ağzını bile açmadı. Sonra bunlar beni kovaladı. Sonra benim ekipten bir arkadaş geldi yeni ekibe. Ekibe yeni bir kişi katıldı. O geldi. Dedi gelin gel biz kendi şeyimizi kuralım. Medeniyetimizi. Sonra arkadaşlar yani bu hale geldi. Şuraya Ender Pearl atayım da envanterimi boşaltayım. Yani burası böyle oluştu. Sonra onların base'leri de arkadaşlar onlar da fakir. Yani güçsüz. Hiçbir şeyleri var. Tamam var. Eşyaları var da kullanmıyorlar arkadaşlar. Nadir. Ya bak şurada kapının önünde iki tane şey vardı. Creeper. Gitmişler tamam. Burada Creeper patladı arkadaşlar. Sura bakar mısınız? Ben çektim. Bir de arkadaşlar benim evimi de göstereceğim. Önce onların evini göstereyim. Şansımıza da arkadaşlar biz bu köyü bulduk. Bunlar da tabii biz onları öldürdük arkadaşlar. Bunlar şurada spam. Bak bizim spam olduğumuz yer şu dağın arkası. Onlar gelmiş, geçmiş, geçmiş, şuradan gelmiş. Arkadaşlar şu artıyı takip edin. Buradan geçmiş, geçmiş, geçmiş. Şuraya yerleşmişler. Dağın içine. Tabii onlar fakir olduğu için ben de ona eşyalar bıraktım. Dedim bu fakirler gülsün dedim. <laughs> Onlara gittim elmas falan bıraktım. Bakın burada ağaç vardı. Ağacı takip ettiğinizde çıkıyor zaten. Hemen buraya geliyoruz. Aha da burada. Bunlar da burada yaşıyor arkadaşlar. Bunlar yer altına geçtiği için fazla gelişememiş. Hani şu bakırları alayım ben. Belki dürbün mürbün yaparız. Yani diğer bölümü isterseniz arkadaşlar bunlar kasıldıktan sonra savaş çıkacak. Savaşın videosunu çekeceğim. O bence bir yarım saatlik falan olur. Çünkü Yani güzel bir video olacak. Çok eğleneceğiz ama onlar sorun arkadaşlar. Onlar gelişemezlerse. Buraya arkadaşlar da onlara böyle hediye bıraktım. 44 şey. İki tane alayım da şundan. Bir bir bölüşsünler. Bunlar da burada yaşıyorlar. Bunların ikinci base'leri de var. Ama o ikinci base aslında bizim de arkadaşlar. Biz bu köye taşınınca onlar da bizim eski base'i almışlar. Onu da hemen göstereyim. Onu da hemen göster. Ha bakın arkadaşlar, bu ağacı takip ettiğiniz zaman bizim şey çıkıyor. Şerit şey yapmışlar. Şöyle gidelim, bakın şurada bir mağara var. Şu mağarada bunlar, bu pezevenkler. Arkadaşlar özür dilerim ama bunlar. Bakın ben buraya bir tane yer astım. Özel mülk Astrobey'indir. Bakın burada da yazıyor. Şöyle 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 küçükten bir göstereyim şöyle. Şöyle ismimin yarısını da göstereyim. Ene. Burası bizim arkadaşlar. Şu meşaleleri görüyorsanız da o meşaleleri de arkadaşlar bizim Mahmut abi koymuş. Şimdi ben Mahmut abiyi cezalandıracağım. Tabii bu videoyu Mahmut abi izliyordur. Mahmut abi bak. Bizim mağaramıza hiçbirimize adım atmayacaksınız. Tamam mı? Bundan sonra böyledir. Arkadaşlar bizim ilk base'imizi de göstereyim size. Bu arada şu mağara falan değil de bu mağaraya biz niye yerleşmemişiz ya? Burası terörist mağarası gibi, tövbe tövbe. Onun gibi ama. Allah, sıkıştım burada. Hemen göstereyim arkadaşlar. Ben o köyü bulduğumda böyle şuradan şöyle dolaşmışım. Dağın etrafında dolaştık. Bizim köy şurada. Bizim spam olduğumuz nokta da şurası. Dağın hemen arkası. Şura. Şu birazcık daha yaklaşayım oraya. Bakın burada mavi ya sarı güller var. Bizim evde tam şuranın üstünde. Bakın şurası da zaten. Bu dağ komple bizim. Daha biz aldık, ele geçirdik. Ama bayağı bir uzun sürdü çünkü bunlar bırakmıyor arkadaşlar. Evet, yanlış taraftan gelmişim. Diğer taraftan gelecektim. Aha bak bura. Burası arkadaşlar. Galiba burası. Bizim başladığımız yerde şöyle minik bir yer vardı. Nerede orası? Burayı bulmam gerekiyor. Ben bir gün buldum onu. Bakın o mağarayı buldum ben. Keşke o mağarayı takip etseydim ya. Kim bilir nerede. Evet, tam evin şurada olduğunu biliyorum da. Mağaranın içine atlayacaktım.
Daha kolay buluyorduk arkadaşlar. Bu arkadaşlar tanıtım videosu olduğu için fazla uzun sürmeyecek de. Abi Redmi'lerde kes. Aha. Evet, ben şeyime devam edeyim. Redmi'lerde kesme özelliği yok. Kesme. Yani mesela istemediğin bir yeri kesemiyorsun. Öyle bir sorunu da var arkadaşlar Redmi'lerin. Yani bence bu sorun kalkması gerekiyor Redmi. Bir de Pro'larda arkadaşlar. Pro'larda böyle özellik olur mu be? Pro dediğin her kayıt bak. Kayıt tarafında olacak. Kayıt tarafını da göstereceğim. Bakın. Burada kayıt ayarlanabiliyor. Dur be. Ekran varmış lan. Arkadaşlar ben hiç normal okumuyorum. Yani direkt bakmıyorum. Direkt kayıta basıyorum. Dev çekiyorum. Arkadaşlar varmış. Aha, o. <laughs> Bizim eve geldik. Yanlışlıkla da olsa. Burası da arkadaşlar bizim ev. Şimdi evi göstereyim. Burayı kırmayayım da. Heh. Burası da bizim ekibe yeni katılan şeyin zırhı. Onun normal büyüsüz eşyası vardı. Bana verdi. Ben de büyüledim. Burası da bizim mekan arkadaşlar. Buraya boş eşyaları atabilir miyim? Bu arada arkadaşlar bizim yer altında bir tane tüccarımız var. O tüccar arkadaşlar dünyanın en güzel tüccarı olabilir. Çünkü arkadaşlar her şeyi ama her şeyi veriyor. Ben hayatımda bu kadar güzel bir tüccar görmemişim. Ben de şöyle bir tane ev tasarladım arkadaşlar. Tabii ki de ben. Aslında ben burayı yıkacaktım arkadaşlar. Burayı yapacaktım. Oy suru nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor ya? Nasıl? Bu arada arkadaşlar timeset daha yapacağım. Tabii ki de videoda böyle şey yapmayacağım. Dur. Timeset day. Timeset day tamam. Bir de arkadaşlar biz burayı bulduktan sonra Demir setiz. Bunlar baskına geldi. İlyas'ın takımı. Bu arada takımların isimlerini de koyacağız. Boş boş İlyas'ın takımı, Enes'in takımı falan diye geçmeyeceğiz. Şimdi bunlar geldi bize baskına. Köyün ortasında geliyorlar, golemi kesiyorlar arkadaşlar. Biz bir şey çıktı. Yani savaş çıktı arkadaşlar. Sonra kaçtılar tabii. Şu suyu tuttururum ben. Abi az daha şu bloğa değseydim var ya. Buradan elmas çıkabilir. Biz bu mağaraya hiç gelmedik biz. Her zaman uzak mağaralara geldik. Aha şurada. Gördüm seni Pikachu. Şöyle hemen uçayım da ben oraya.
Baba meşalelendirmişler. Bakın şurası, bak şurası meşalelendirilmiş. Onların meşaleleri. Bu mağara bizim arkadaşlar aslında. Ama bu mağarayı geliyorlar kendileri normal kendi özel mülkleriymiş gibi kullanıyorlar. Diyoruz oğlum uzaklaşın buradan. Birisi bizim mülkümüz. Yok diyorlar, burası bizim mülkümüz. İlk biz bulduk. Arkadaşlar savunanındır. Buranın şeyi var. Yani sen burayı savunuyorsan demek ki senindir. Yani başka birine savunmuyorsun zaten arkadaşlar. Buradan da Mahmut abiye söyleyeyim. Mahmut abi, o sizin başkanınıza söyle. Bilip bilmeden konuşmasın. Alırız ayağımızın altına. Güçlüyüz biz. Şimdi aynı mahallede oturuyoruz diyormuş Mahmut abi. Korkmuyorum arkadaşlar onlardan. Bir koysam ölecekler. <laughs> Bu arada bu ironi arkadaşlar. İroniyi biliyorsanız da anlatmaya gerek yok. Şaka arkadaşlar. Bakın. Burası da bizim eski base'imiz. Ama ben sadece yani ilk taşındığımızda şunlar yoktu. Şu kolonlar yoktu. Sadece şu taşlar vardı. Burası açık değildi. Bu açıklığı onlar açmışlar. Yani hiçbir şekilde biz açmadık burayı. Bunlar gelmişler, kurulmuşlar. Biz tabii köye yerleşince sonra arkadaşlar biz bunlara baskına gidecek. Bunlar taşındılar. Şimdi tabii bunlar güçsüz oldukları için arkadaşlar onlara yardım mı etsem diye bir anket çıkartacağım. Ya savaş çıktığında canlı yayın falan açarım diye düşünüyorum da oha. Direkt bizim şeyin karşısıymış ya. Ana. Demek ki bizim spam olduğumuz yer burası. Ben buradan gelmişim, buraya gelmişim. Ama ben şuradan geldiğimi hatırlıyorum. Şuradan geldiğimi hatırlıyorum. O kadar. Neyse arkadaşlar, bu bir tanıtım videosuydu. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun savaş versiyonunu da çekeceğim. İkinci şeyini de çekeceğim ama komple ekiple. Yani biz sunucuya girdiğimizde ama ben bence tek olurum. Şimdi bizim ekibe yani bu sunucuda 6'ya 6. Yani 3'e 3. Yani bir kişi gelmezse onlara vereceğiz biz. Çünkü çok güçlüyüz ama o istemezse nane yedik. Şimdi arkadaşlar benim bir aklımda plan var. Ama o planı şimdi anlatırsam bunlar duyacak. Yani sonra sızdırabilirsiniz. Onun kanalları da var ama söylemeyeceğim. Şaka şaka arkadaşlar. Onların hiçbirinin kanalı yok. Buraya mayınlar döşeyeceğim. Ne tarafa döşeyeceğimi söylemeyeceğim. Her yere döşeyeceğim. Bastığı her yer patlayacak. Bakalım savaşta nasıl bir tepki verecekler. Hop, dur atmam gerekiyor. Dur şöyle atsam.
Ne oldu lan orada? Neyse. Arkadaşlar, bu bir tanıtım videosuydu. Bay bay. Demeden önce ben şunu tamir edebilir miyim? Seni bir dahaki gün tamir edeceğim, tamam mı? Şaplığa kodum. <laughs> Kaç kaç kaç. Ana tarlada zıpladım. Arkadaşlar, artık köylüler çalışmıyor. Çalışın diyorum, çalışmıyorlar. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşürüz. Bunun ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü yani bizim ekiple Survivor Çöl Craft'ta o kadar çekmedik ama bunda bayağı çekeceğiz artık. Arkadaşlar, 7/24 şey olmaya çalışıyorum. Online olmaya çalışıyorum. Yani böyle. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.